Gel.
A helicopter will provide extraction to the last survivor. Nine enemies.
Merdiven çıkıyor.
Grab some armor plates.
Orada birisi var.
New safe zone located. Grab some armor plates.
Oldum.
Extraction inbound. Stand by.
Merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün sizlere arkadaşlar yeni bir oyun göstereceğim. Call of Duty Warzone. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Battle Royale pratik diyor arkadaşlar. Yani bu ne olmuş oluyor? P U B G'deki şeyin aynısı. Savaşın aynısı. Hemen oyuna geçelim. Açılıyor. Açıldı. Başlangıcı çok güzel arkadaşlar. Evet. Açılış ekranı çok güzel.
Welcome to Warzone.
P U B G'den kat kat daha güzel arkadaşlar.
Battle Royale.
Gördüğünüz gibi çok kaliteli yani grafikleri var.
Use your tac map and choose when to deploy from the aircraft. The white circle on your tac map shows where the gas closes in.
Şuralarda bir yerlere at-, şuraya atlayacağız biz.
The timer shows how long you have before that happens. Plan ahead, find weapons, stay out of the open, and you'll make it.
O işaretlediğim yer tam şurası.
Tam bura.
Jump out of the aircraft, soldier.
Yan tarafta tabancamız çıkacak. X on altı.
I suggest pulling your chute before you hit the ground. Using your chute lets you glide away from everyone else. But you'll get on the ground late. Search inside the buildings for weapons and ammo.
Biri geldi.
Listen for the hum of nearby supply boxes. Good work. Red dots on the minimap show the location of nearby enemies. Grab some armor plates. Now hunt them down.
yirmi dört kişi var. yirmi dört kişi arasında birinci olmaya çalışacağız. Burada sandık var, sesi geldi.
Grab some armor plates.
Mermisini aldık. Oraya gidelim. Şuradan ses geldi. Şuraya da bakmak istiyorum. Burada da silahlar oluyor.
Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items.
Arkadaşlar oyunun tam şu tarafında gördüğünüz yer. Silah hem tekli alıyorsunuz hem de otomatik alabiliyorsunuz. Ya da şöyle bastığınızda R biri L bire çeviriyor. Şurada gördüğünüz gibi.
Grab some armor plates.
Şu iki.
Well done. The upper right part of your H U D shows how many enemies remain. You've got gas moving in.
Bu silah ağır makine olduğu için almayacağım. Şunun yerine de şu A U G'u alayım.
Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items.
Biri geldi.
Gas is inbound. Marking new safe zone. Grab some armor plates.
Buraya hiç girmeyeyim. Şuradan biri gelecek. Geldi.
Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items. A helicopter will provide extraction to the last survivor. Nine enemies are still active. Hunt them down. Eliminate your targets, stay out of the gas, and get to extraction. Good luck.
beş kill oldu. Şuradan biri geliyor. Merdiven çıkıyor orada.
Grab some armor plates.
Orada birisi var.
Gas is inbound.
Mermi doldurmasaydım iyiydi. yedi kişi kaldı.
Grab some armor plates.
Benim de yedi killim var.
Gas is moving in. New safe zone located.
sekiz oldu. altı kişi kaldı.
Only four enemies remain. You know what to do. Grab some armor plates. Only three left. One enemy remaining.
Gas is inbound.
Olduk.
Extraction's inbound. Stand by. Job's done. Good to see you made it, soldier.
Şurada Batuhan kırk T R yazacak. Çok güzel oynuyor arkadaşlar. doksan sekiz falan var. Burada arkadaşlar şu şekilde helikopter sürebiliyorsunuz. Ya da bir istediğiniz bir yere roket atabiliyorsunuz. Tarımalı silah var. Tank sürebiliyorsunuz. Önünüze drop çağırabiliyorsunuz. Jet. Bu da şu şekilde oluyor arkadaşlar. Buradan yani ne işe yaradığınıza bakabiliyorsunuz. Bu şekilde sürüyorsunuz. Bunu çok seviyorum. Şu şekilde helikopteri çağırdıktan sonra orayı tarıyor. E, bu da çok güzel. Şu an bunu siz kullanıyorsunuz. Adamlar gördüğünüz yerde üçgene basarak roket atar. Yani yirmi metreden otomatik silah o şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bu da ağır makineli geliyor. Bu da insansız hava aracı. Drone arkadaşlar, bu oyun çıktıktan sonra P U B G'ye drone geldi. Yani P U B G çaldı drone'u. Kış modunda. Kutup modunda. Bu önünüze şöyle şu şekilde. Bunu bir göstereyim size. Siz
Adam ateş ettiğinde bile size gelmiyor. Mermiler engelliyor. Bakın bomba arkasında patladı. Yani kendisi o bombaya bomba atıyor. Bu koruma kalkanı. Onun arkasında savaşıyorsunuz. Bu da öldüğünüzde arkadaşlar.
arkadaşlar e, tekrardan orada canlanıyorsunuz. Bu insansız hava aracı. Bu da drop. Ben drone tercih ediyorum. Bunlar da arabaların şeyleri. Helikopter var arkadaşlar oyunda. Bunu da P U B G bundan çaldı helikopteri. Bu şekilde karakterleriniz açılabiliyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Diğer Call of Duty bölümlerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olun. Like atın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.